Ben Çibek. Hakas Türküyüm. Size yurdum Hakasya ve dilimiz hakkında bilgiler vermek istiyorum. Hakasya, resmi adıyla Hakas Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlı özerk bir cumhuriyettir. Başkenti Abakan şehridir. Hakaslar, resmen Hristiyan sayılmalarına rağmen dini pratiklerinde şamanist unsurlar da mevcuttur. Hakas olarak bilinen topluluğumuzun ataları, Göktürklerin kuzeyinde yaşayan ve daha sonra Uygur hükümranlığına son verecek olan Yenisey Kırgızlarıdır. Çarlık Rusyası zamanında Tatar dendiği için Hakaslar bugün kendilerini Tadar olarak adlandırmaktadırlar. Alfabemiz Kiril alfabesidir. Kültürümüze ait bazı geleneklerden bahsetmek istiyorum. Kalın yani gelin kaçırma ve karşılığında kız tarafına kalın ödeme adeti vardır. Evli kadınların kocalarını terk etmesi halinde kalın erkek tarafına geri ödenir. Tahta sandıklara koydukları ölülerine elbise giydirip atının eyeri ile birlikte kurganlara gömerler. Gömülmeden sonraki 3, 20, 40 ve 100. günlerde çeşitli törenler yapılır ve yemek verilir. Dilimiz Hakasça yani Hakas Türkçesidir. Hakas Türkçesi, Sagay, Kaçin, Kızıl, Koybal, Beltir, Şor ağızlarının birleştirilmesiyle ortaya çıkarılmış bir lehçedir. Türk lehçelerinin Azah grubuna girer. Türkiye Türkçesinden farklı bazı özelliklerine değinmek istiyorum. Eski Türkçedeki kelimelerin ilk hecesinde bulunan e sesi, Hakas Türkçesinde i sesine dönüşmüştür. İb yani ev, sin yani sen, pig yani bey gibi. Yine eski Türkçedeki kelime başı p ünsüzleri dilimizde b olmuştur. Pis yani biz, pay yani bay gibi. Dilimizde onaylama ve reddetme ifadeleri şu şekildedir. Siz peki, tamam dersiniz. Biz çe, çarir deriz. Hayır yerine çoh deriz. Olmaz yerine çarabas kullanırız.